Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Sizlere bugün KRONOS M F yedi yüz yirmi beş mineral yok edici. Şu an Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir ürün. Alan vatandaşlar hepsi memnun. Ee, maksimum beş yüz metre mesafede tarama yapar. on metre derinliğe iniyor. Yeni çıkan anten sistemlerinde derinlik tespitini alabiliyorsunuz kaç metrede olduğunu. KRONOS M F yedi yüz yirmi beşin yeni versiyonu bu. iki bin on dokuz versiyonu. Mineral yok edicili. Mineral yok edici dediğimiz vatandaşlarımız, müşterilerimiz minerale gidiyor diye söylüyorlar. Bakın mineralli parlayan taş. Şimdi onun testini yapacağız. Minerale gidiyor mu gitmiyor mu? Cihaz burada <clears throat> ayrım olayı var. Mineral kalibrasyon düğmesini açtığımız zaman otomatikman cihaz minerale gitme şeyimiz yok. Şimdi yapacağımız olay, yani şu dokuz voltluk pille çalışıyor demiştik. Montajı basit. Herkesin kullanabileceği bir cihazdır bu. Şu şekilde. Antenler de sökülüyor. Türkçe kullanma kılavuzu mev-, mevcut. iki sene servis garantili. Şimdi altın konumunu açıyoruz. Altınımızı atıyoruz. Bakın şimdi altını gömdük. Burada mineral kalibrasyon düğmesi var. Bunu açmıyorum. Arazide mineral taşı koymuştuk. Minerale gidiyor mu gitmiyor mu? Açmadığımız için minerale gidecek. Boş arazi. Taramamızı yapıyoruz. Bakın mineral kalibrasyon düğmesini açmadığım için minerale gidiyor. Mineral kalibrasyon düğmesini açıyorum. Açtım. Işığımız da yandı. Şu an minerali elimize etti. Minerale gitmiyor. Gitmeyecek yani. Altın yönünde direkt altın yönünü verdi. Sağ tarafa geldik. Minerallerimiz burada. Sürttük. Yine aynı şekilde direkt altın yönünde. Sol çapraza geldim. Direkt altın. Altın üzerine geldiği zaman da sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Stabil bir şekilde normal taramasını yaptığı üzerine geldi üç yüz altmış derece döner. Ve bu üründe derinlik tespitini de anlatayım size. Normal cihazın antenleri çalışmadığı zaman derinlik maksimum iki metredir. Gömün üzerine geldi. Cihaz yavaş dönerse anteni bir boğum ileri alıyoruz. Derinlik oluyor dört metre. Şayet dört metrede hızlı bir şekilde dönerse demek ki gömü dört metre. Dönmüyorsa kademe kademe en son boğum on metredir. Oradan altınımızı bir çıkartalım.
Sonra gümüş testimize bak geçelim. <clears throat> Bu kapıda ödemeli. Yaklaşık bir buçuk iki seneden beri hani Kronos M F yedi yüz yirmi beş yeni versiyonu olarak e, satışını yapıyoruz. Kargo masrafı her şey dahil bin lira. Onun üzerine ha, tamam. Tamam, altın şeyini çıkardık. Şimdi gümüşümüzü deneyelim. Gümüşü gör. Şimdi bakın mineral kalibrasyon düğmesini demin testini yaptık. Mineral kalibrasyon düğmesini açtık. Altını kapattık. Gümüşe geçtik. Cihazımız sadece gümüş endeksi e, şeyi frekansını direkt onu bulacak. Uzaklaşıyorum. Mineral taşlara gitmiyor. Direkt gümüş bölümünde gümüşün yönünü verdi. Sağ çapraza geldik. Yine aynı şekilde gümüş. Kullanma kılavuzunda çapraz, yani üç pozisyonda üç e, şeyde yapmanız gerektiğini çizik zaten anlatıyor orada. Biz de görsel olarak anlatıyor size. Normal gümüş bölümünü verdi. Üzerine geldiğinde üç yüz altmış derece dönüyor. Bu şekilde. Çıkartalım. Bu Kronos M F yedi yüz yirmi beşi Hedef Dedektör bünyesinde P T T Kargo ile anlaşmamız var. Postacı getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Ayrıca bu ürünü e, alan tarama burada nokta com sitemizden e, peşin fiyatına on iki ay taksitli alma imkanınız mevcuttur. Telefon numaralarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Cep numaramız da sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. WhatsApp'tan da telefon, e, e, takıldığınız bir şey olursa alo diyebilirsiniz. Hedef Dedektör, hayırlı günler.